Selamlama konuşmalarını yapmak üzere Vatan Partisi İl Başkanı Sayın Furkan Kaplan'ı davet ediyorum.
Değerli Eskişehirliler, büyük Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşımızda ne güzel söylüyor. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. on beş Temmuz'da göğsünü siper eden, hayasız akına dur diyen Ömer Halisdemir'i, iki yüz elli bir şehidimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Değerli hemşehrilerim, sizlere Genel Başkanımız Doğu Perinçek'in selamlarını getirdim. Doğu Perinçek darbe gecesi ne olacak diye beklemeden televizyonlara çıktı. Bu Amerikancı bir kalkışmadır. Türk ordusu bu kalkışmayı bastıracaktır diye meydan okudu. Öyle de oldu. Darbeyi kınamak için gidişatı seyredenleri bu millet unutmamıştır, unutmayacaktır. Kıymetli Eskişehirliler, buraya yalnızca aziz şehitlerimizin anısını yad etmeye gelmedik. Azimle, inançla, cesaretle on beş Temmuz'da olduğu gibi kenetlenmeye geldik. Peki on beş Temmuz'u kim yaptı? Gazi Meclisimizi bombalayan, askerimizi, polisimizi şehit eden, vatandaşa kurşun yağdıranlar bizim askerimiz değildi. Onlar Amerika'nın askerleriydi. Onlar NATO'nun askerleriydi. Bugün Türk yargısı da bu gerçeği ifade ediyor. Devletimizin resmi belgelerinde Amerika'nın ve NATO'nun suçları bir bir yazıyor. Şimdi de mavi vatanımızda, Akdeniz'de, Ege'de bize namlu gösteriyorlar. NATO tatbikatlarında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü hedef tahtasına koyuyorlar. Yunanistan'da Türkiye'ye karşı üsler kuruyorlar. Milletimiz bu gerçekleri görüyor. Zulmün topu var, güllesi var, kal'ası varsa hakkın da bükülmez kolu, dönmez yüzü vardır.
iki bin yıllık Türk milletine mezar kazanlar kazdıkları kuyuya düşeceklerdir. Bundan hiç şüphemiz yok. Vatan Partisi olarak vatanımızın bütünlüğü, milletimizin bağımsızlığı için Türkiye gemisindeyiz. Aynı gemideyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. altı yıl önce bu meydanda, yüz yıl önce savaş meydanlarında söylediğimiz gibi ya istiklal ya ölüm.
Konuşmalarından dolayı il başkanıma teşekkür ediyoruz.